Değerli takipçilerim, YouTube topluluğumuzun değerli mensupları ve Instagram'da bizleri yıllardır takip eden, destekleyen, katkı sağlayan ve her biri birer gerçek gıda dedektifi olan değerli dostlar. Bugün sizlere maalesef bir süredir sürdürdüğümüz bir hukuk mücadelesinden, daha doğrusu hukuksuzluğa karşı direnme mücadelesinden bahsedeceğim. Geçtiğimiz Mayıs ayında hakkımda alınan haksız bir yakalama kararıyla başlayan bu süreç, diğer birçok yakalama kararından farklı ilerledi. Hesaplarımızın tamamı hakkında bir gün içinde, hatta saatler içinde tamamen kapatma kararları verildi. BTK kararı hızlı bir şekilde platformlara gönderdi ve şahsım hakkında da tek bir tebligat bile yapılmadan yakalama emri düzenlendi. Gerçekleri duymaktan imtina eden, ürünlerinin içeriğini yayınlamamızı içerleyen zengin iş adamı Murat Ülker'in başlattığı bu süreç sonrasında maalesef hala sebebini ve nasıl olduğunu anlayamadığımız bir şekilde Gıda Dedektifi bilinçli ve sistematik bir karartmayla karşı karşıya bırakılıyor. Üzücü olansa bu süreçte adalet sistemimiz, hukuk sistemimiz ve bu sistemlerde hepimizin güvenliğinin, adaletinin teminatı olan hakim ve savcıların tartışmalı kararlara imza atması. Bu haliyle ben tüm izleyenlerimizden bu yayını yakınlarıyla, sevdikleriyle, uyarmak istediği kişilerle adaleti tesis etmek üzere paylaşmalarını ve kaydetmelerini istiyorum.